Selamun aleyküm YouTube. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, şöyle ben kendimi bir göstereyim. Benim şunun bir sesi geçsin de. Teşekkür ederim Jin'cim, seni seviyorum. Ee, benim daha öncelerde kanalımda Wild Rift isim değiştirme adlı bir tane videom var. Bilen bilirdir. otuz bin izlenmeye geldi. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, ben çok mutlu oldum izlendiği için. Altta yorumlarda belirttiğiniz için, beğendiğiniz için. Çok çok teşekkür ederim her birinize, her birinize. Bu benim yeni kanalım. Bu benim yeni kanalım. Ee, bu kanalımda artık hem eğlenceli Wild Rift videoları paylaşacağım. Hem de e, yorumları okuduğum kadarıyla anlamayanlar olmuş, yapamayanlar olmuş. Ee, öncelikle ilk kez bu videomla karşılaşanlar için şöyle sağ yukarıda kartta gördüğünüz üzere benim o videomu göstereceğim. Hem de pencerede de göstereceğim. O videoma gidebilirsiniz. Açıklamalarda da göstereceğim. O videoma gidebilirsiniz veya izleyenler de bilirdir. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizlere tekrardan ikinci sefer yeni versiyonunu paylaşacağım. Yapamayanlar için. <clears throat> Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, izlenimlerime, yorumlarda gördüğüm kadarıyla yapamayanlar olmuş veya bana kod gelmiyor diyenler olmuş. Size arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk başlarda benim kendi kendim de karşılaştım. Bana da ilk başlarda bu ismin bak, bakın sağ yukarıda, pardon sol yukarıda ismim Jhinselorgan. Benim bilgisayardaki e, League of Legends hesabımla giriş yaptım. Na, yani nasıl söyleyeyim? Bilgisayar, bilgisayardan League of Legends hesabınıza nasıl girdiyseniz e, bu Wild Rift hesabınıza buradan da aynı şekilde giriyorsunuz. Ben bu şekilde girdim. Yani Facebook ya da Google hesabından girmedim. Bunların nasıl yapıldığına dair bir bilgim yok. Ama herhalde e, yine aynı şekilde oluyordur. Çünkü göstereyim size hemen. Yine oklarla göstereceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Hani başlamadan. Benim de ilk önce e-posta adresime kod gelmiyordu. Hani e, izlenimlerime göre bana kod gelmiyor diyenler olmuş. Benim de aynı şekilde kod gelmiyordu bana ilk başlarda. Ama daha sonrasında e, bana kod geldi. Daha sonra ilerleyen günlerde bunun herhangi bir nasıl şu günde gelir diye diyemem size. Çünkü benim de belirsizdi. Belli bir gün geçtikten sonra baktım ki e, Gmail hesabıma kod gelmiş. Şimdi nasıl yapılıyor göstereyim size tekrardan yeni şekilde. Yukarıda oklarla göstereceğim. Öncelikle şu ayarlara bir basıyoruz arkadaşlar. Buradan e, diğere tıklıyoruz.
Şimdi buradan aşağıda bakın hesap ayarları yazıyor. Buna basıyorsunuz. Sizi yönlendiriyor. Şimdi bakın. Buraya hangi hesabınıza girdiyseniz bunu giriyorsunuz. Facebook'la mı girdiniz? Facebook hesabınıza bağlıyorsunuz. Google'la mı girdiniz? Google hesabınıza bağ- bağlıyorsunuz. Apple'la mı girdiniz? Apple'la bağlıyorsunuz. Eğer P C'deki yani League of Legends hesabınıza girdiyseniz buraya League of Legends'a girdiğiniz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Ben hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi girdik. Kullanıcı adı ve şifreye girdik. Buradan aşağıdan bakın ok işareti var. Buna basıyorsunuz. O sizi nereye yönlendiriyor biliyor musunuz? Sizin hesabınızın hangi e-postayla girdiyseniz, hani hangi e-posta kayıtlıysa hesabınıza, o e-postanıza kod geliyor. Doğrulama gerekli diye. Benim e-postama kod gelmiş. altı haneli. Bu kodu hemen geleceğim arkadaşlar, göstereceğim. Şimdi öncelikle e, telefonunuzun Gmail varsa telefonunuzda Gmail'e girin. Şöyle bir yenile yapalım. Evet, geldi gördüğünüz gibi. dört yüz kırk iki yüz yirmi dört. Hemen giriyorsunuz buraya. dört yüz kırk iki yüz yirmi dört. Bekliyorsunuz. Dediğim gibi bu e-postanıza hemen gelmeyebilir. Bir süre beklemeniz gerekiyor. Benim az önce hızlandıracağım ben. Benim az önce olduğu gibi biraz bekliyorsunuz. Yenile yapın. Veya nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, diğer videomda da gösterdim zaten herhalde hatırladığım kadarıyla. Google'a giriyorsunuz. Hemen onu da göstereyim size. E, şimdi anlatmayla şey yapamayacağım. Şöyle Outlook yazıyorsunuz. Basıyorsunuz ilk gelene. Şu Outlook var. Buna basıyorsunuz. Yapamayanlar için, yani telefonunda Gmail hesabı olmayanlar için söylüyorum. Bir dakika. Ee, neyse böyle anlatayım. Yine aynı dediğim gibi e-posta adresinizin e, e-posta adresinizin kullanıcı adını giriyorsunuz ve şifrenizi giriyorsunuz. E-posta adresinizi bakın. Onu girdikten sonra bakın diğer konuşma Riot yazıyor. Riot Games yazıyor. Ee, zaten burada aşağıda bakın kod gözüküyor. Şu girdiğim kod. Bunu geliyorsunuz hemen e, Wild Rift hesabınıza giriyorsunuz zaten. Benim ben girdim.
Şimdi burada ne yapıyorsunuz? Aşağıya indirin. İki aşamalı doğrulama gerekli diyor. Ee, şimdilik geç. Bununla uğraşamayacağım. Şimdi bakın. Riot I D. Bu kullanıcı adınız. Anladınız mı? Buraya hangi kullanıcı adınızı girmek istiyorsanız bunu girin. Etiket de yani önemsiz. Benim profilimde görmüşsünüzdür. İsmimin hemen altında etiket yazıyor. Nasıl bir etiket istiyorsanız, isterseniz lakabınız olsun, isterseniz karakterinizin harf ismi olsun, fark etmiyor. Ben Jhin bir yaptım sadece. Yani main'im Jhin olduğu için. Bu şekilde yapıyorsunuz. Aşağıda değişiklikleri kaydede basıyorsunuz. Ondan sonra şu e, yuvarlakla göstereceğim. Geri tuşuna basıyorsunuz geri. Yani telefonunuzun geri tuşuna basıyorsunuz. Böyle yaparsanız hemen isminiz değişmez. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Oyunu kapatacaksınız. Benim şu an bilmiyorum, yeniden başladı. Oyunu kapatacaksınız. Tekrardan oyuna gireceksiniz geri. İsminiz değişmiş olacak arkadaşlar. Bu kadar yani. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Niye tekrardan giriyor ben onu anlamadım ama neyse. Ee, umarım yapabilirsiniz. Ee, tekrardan yapamadığınız veya anlamadığınız bir konu olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.